Gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı. Elbette ki dokuzuncu sınıf her zaman söylediğim gibi biyolojinin en zor sınıflarından bir tanesi. Birçok şey size yabancı, ancak bu sefer içerisinde tanıdık olan birkaç şey var, değil mi? Hücre organelleri. Ancak burada hocam madde alışverişleriyle alakalı bilgilerimiz kısıtlı çünkü ortaokulda bu konuları görmedik. O zaman ne diyoruz? Hadi gelin birlikte öğrenelim. Birinci ve ikinci senaryoya uygun bir şekilde hazırladım. Bakın birinci kazanımda hücresel yapılar ve görevler açıklanır deniyor. Hayvan ve bakteri hücresinde bulunan bazı yapılar numaralandırılmış. Buna göre numaralandırılan yapıların isimleri nelerdir? Tabi sınıflandırma konusunda bakterileri biraz daha detaylı göreceğiz, merak etmeyin, ama bakteriler hocam prokaryottur. Yani zarlı organel ve çekirdek içermezler. Zarlı organel yok, çekirdek yok. Ne var hocam? Bak burada bir D N A molekülü var, sitoplazma var, klasik bir hücreden, bir canlıdan beklediğimiz şeyler ve bir hücre zarı var. Doğru mu? bir iki üçte yazmanız gereken şeyler bunlar. Bazı bakterilerde, bakın bazı bakterilerde ne var aynı zamanda? Bir hücre duvarı çeper var. Hatta bunun adı peptidoglikan çeper olacak ileride, tamam. Peki hocam bir hayvan hücresine baktığımda tabii ki ökaryot bir hücreden bahsediyorum. Zarlı organel ve çekirdekleri bulunacak. Mesela hücrenin enerji santrali mitokondrileri var. Burada salgı paketleme işlemi yapan Golgi, ki endoplazmik retikulumda üretilen birçok maddeyi son şeklini veren organeldir aynı zamanda. Ve Golgi bitkilerde ara lamel orta plak oluşumunu sağlıyordu hücre bölünmesi sırasında sitokinezde. Hocam burası granüllü endoplazmik retikulum. Granüllü ve granülsüz arasındaki fark nedir? Granülün üzerinde ribozomlar var. Ama bakın şurada mesela daha nokta nokta belirgin bir şekilde çizilmiş. O noktalar granüller. Ama burada mesela granülsüz bir endoplazmik retikulum var. Onun üzerinde ribozom bulunmaz. Tabi granüllü mü granülsüz mü daha önemli diye sorsak hocam olur mu öyle şey ya? Protein sentezi granüllü ama granülsüzü de unutmayalım. Sonuçta o da ilaçların ve zararlı maddelerin toksik etkisini gideriyor. Kaslarda kalsiyum depoluyor vesaire vesaire. yedide neyi göstermişiz? Tabii ki evrensel olan hücre zarını göstermişiz. Hocam bunların hepsini yazmış olduk buraya. Bazı organellerin görevleri şu şekildedir. Karbondioksit ve E T S kullanarak organik besin sentezlemek. Besin sentezi ifadesini kullandığımda aklıma ilk gelecek organel elbette ki kloroplast olacak. İşte çift zarlıdır. İçeride tilakoid zarlardan oluşmuş granumlar. Granumlar bir araya gelerek granaları meydana getiriyordu. Ve bunun bir sıvı kısmı vardı. Stroma. Stromada kendi D N A'sı, kendi R N A'sı, kendi ribozomları vardı.
Uzun zincirli yağ asitlerini mitokondrinin kullanabileceği hale getiren tabii ki peroksizomdu hocam. Birer özellik de biz ekliyorduk, devam edelim. Peroksizomda katalaz enzimi bulunuyordu ve katalaz enzimi hidrojen peroksiti su ve bir bölü iki O iki şeklinde parçalayabiliyordu. Glikoprotein ve lipoprotein gibi maddelerin üretim ve salgılanmasından sorumlu, burada hemen Golgi'yi yapıştırın. Golgi aynı zamanda hocam Golgi ile alakalı bir cümle daha söyleyelim, çok önemli çünkü kendisi. Bakın tamam, reseptör üretiyor, hücreye kimlik kazandırıyor vesaire, salgı paketleme o da tamam. Az önce söyledik, bitki hücrelerinde bölünme sırasında sitokinezde ara lamel orta plak oluşumunu sağlıyor. Ara lamel orta plak e, neden kaynaklanıyor? Çünkü bitki hücrelerinin selüloz duvarı çok sert, boğumlanamaz. Dolayısıyla ara lamel oluşumu ile ancak birbirinden ayrılabilir sitokinezde hücreler. Peki. İki hücresel yapının görseli verilmiş. Hocam bak burası mitokondri, bu da sentrozom. Bir çift sentriyolden meydana gelmiş. Hatta bazı öğretmenlerimiz der ki işte mikrotübüller var burada, dokuzun üçlü kombinasyonu. Bakın üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz şeklinde. Hani buna da dikkat çekmiş olayım. Peki hocam sentrozomların görevi nedir diye sorsam ne dersiniz? Özellikle bakın şöyle bir yazalım. Bölünme sırasında, bakın bölünme sırasında İ ipliklerinin düzenlenmesini sağlar. İ ipliklerinin düzenlenmesini sağlar. Peki hocam bu iğ iplikleri neydi? Hatırla ortaokuldan, böyle kromozomları karşılıklı kutuplara çekmek için kullandığımız ipliklerdi ve bu sayede kardeş kromatitler düzgün bir şekilde birbirinden ayrılıyordu. Mitokondriye baktığım zaman mitokondri ökaryot hücrelerin enerji santrali. Ökaryot hücrelerin enerji santrali. E hocam prokaryot hücrelerde enerji üretilmiyor mu? Tabii ki üretiliyor. Oksijenli solunumda da üretiliyor ama onlarda mitokondri değil, oksijenli solunum enzimleri hücre zarının üzerinde bulunuyor. Oksijenli solunumdan sorumludur. Kendine ait elektron taşıma sistemi var. Sonuçta A T P'yi bu sayede üretebiliyor. Hocam kendi D N A'sı var, kendi R N A'sı var, kendi ribozomu var. Ribozoma sahip. Yani kontrollü bir biçimde sayısını arttırabilir. Sayısını arttırabilir. Kimin kontrolünde tabii? Çekirdeğin kontrolünde, ihtiyaç halinde mitokondri sayısını arttırabiliyor. Bakın bunun iç zarına ne diyorum? Krista diyorum. Krista kıvrımlı bir yapıya sahip. Kıvrımlı yapının var olma sebebi neydi? Yüzey alanını arttırmak ve daha çok enzim sıkıştırmak. Bunun içindeki sıvının adı da matrix olarak isimlendiriliyor. Kloroplastta sıvı stroma, mitokondride matrix.
Lizozom faaliyeti sonucu hücredeki yapı taşı su ve enzim miktarının zamana bağlı değişimi. Şimdi sonuçta büyük moleküllerin su harcanarak küçük moleküllere çevrildiğini biliyoruz. Bu büyük moleküllerin su ile küçük moleküllere çevrilmesi işi de hidrolizdir ve hidroliz lizozom enzimleriyle yapılır. Bakın çok enteresan bir soru vardır. Der ki işte lizozom içindeki enzimleri kim üretir? Hocam enzim protein olduğuna göre tabii ki ribozom üretir. Onu Golgi paketler. Paketlediği şeyin içerisinde sindirim enzimi olduğu için de adı lizozom olur. Düşmeyin, tamam mı? Lizozomun içindeki enzimleri lizozom üretmez. Lizozomun içerisindeki enzimler hidroliz enzimidir. Hidrolitik enzimlerdir. Su ile parçalar. Dolayısıyla zamana bağlı olarak su miktarı ne yapacak? Azaltacak. Ama yapı taşı ki başlangıçta olmadığını kabul edelim. Yapı taşı artacak. Peki enzimler ne olacak hocam? Enzimler reaksiyona girdiği gibi çıkar. Yani miktarı, yapısı değişmez. Hatta şöyle bir ifade kullanabilirsiniz. Şunu şöyle kenara alalım. Ne demiştik hatırlarsanız? İşte enzimle substrat birleşti. Enzim substrat kompleksi oluştu. Sonra enzim substratı ürüne dönüştürdü. Ve bakın başlangıçtaki gibi serbest kaldı. Kestirme olsun diye şu şekilde düz bir çizgi de çizilebilirdi. Ama bilimsellikten uzaklaşmayalım. Bu en doğrusu. Tamam, önce azalıyor gibi oluyor. Neden? Çünkü o sırada substratla birleşmiş oluyor. Bu bir kompleks, bu bir bileşik. Bileşikler kendilerini oluşturanların özelliklerini göstermezler. Dolayısıyla substrat ürüne dönüştükten sonra enzim yine serbest kalıyor. Yani enzimler harcanmaz. Tekrar söyleyelim. Hidrolizde su harcanır, enzim kullanılır ve hocam A T P'ye gerek yoktur, tamam mı? A T P ne üretilir ne tüketilir burada. İkinci kazanımımız hücre zarından madde geçişine ilişkin kontrollü deneyler yapar ve madde alışverişlerini tanımlayabilir. Barış öğretmen öğrencileriyle iki ayrı deney düzeneği hazırlamış. İlk deneyde içlerinde saf su bulunan ve sıcaklığı beş santigrat derece olan üç deney tüpüne sırasıyla bir, iki ve üç olarak kodladığı özel boyalardan eşit miktarda damlatılıp hareketlerini gözlemlemiş. Yani hocam aslında şöyle bir şey var. beş santigrat derecedesin ve birinci, ikinci, üçüncü boyan var. Sen bunların hareketini analiz ediyorsun ve hareketini analiz ettiğinde şöyle bir grafik çıkartıyorsun. Hareket hızının birde daha fazla, üçte çok az olduğunu görüyorsun. Normal şartlar altında molekülleri tek başlarına kıyasladığımız zaman şöyle bir ifade kullanırız. Deriz ki molekül büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı azalır. Doğru mu? O zaman ben burada bu grafiğin birinci grafikten çıkaracağım temel sonuç şu.
Hocam burada en yavaş hareket eden kişi en hantal olan kişidir. Yani molekül büyüklüğü üçün en fazladır. Sonra molekül büyüklüğü iki, sonra molekül büyüklüğü bir. Böyle bir yorum yapabilirim. Şimdi ikinci grafikle alakalı yorum yapalım. İkinci grafikte de deney kırk santigrat dereceli ortamda meydana getirmiş. Yani sıcaklık arttırılmış ve sıcaklık arttıktan sonra tabii ki hepsinin bir hareket hızında artış söz konusu olacak. Bunun da sebebi şu, hocam sıcaklık artınca kinetik enerji artacağı için yine her bir molekülün kendisinin difüzyon hızı ne olacaktır? Artacaktır. Şimdi difüzyon hızı ile difüzyon oranı arasında bir fark var arkadaşlar. Aynı şey değil. Mesela bazen şu cümleleri duyuyorum, bu çok yanlış. İşte hocam bir ortamın yüzey alanı artarsa difüzyon hızı artar. Hayır, difüzyon oranı artar. Şimdi elinizde bir tane molekül var. Hatta şöyle yapalım. üç tane molekül var. Üçünün de hızı V olsun. Ve elinizde bir tane ortam var. O ortamda da bir tane kapı olsun. Tamam. Şimdi bu bir kapıdan V hızıyla bir molekül geçecek. Ancak siz bu kapı sayısını arttırırsanız, yani yüzey alanını arttırırsanız bu V hızı değişecek mi? Değişmeyecek hocam, sen o moleküle hiçbir şey yapmadın ki. O V hızlı molekül geçecek ama aynı anda bu da geçecek, bu da geçecek. Dolayısıyla difüzyon oranı artmış olacak. Lütfen hızla oranı karıştırmayın. Hız doğrudan neyden etkilenir derseniz molekül büyüklüğünden etkilenebilir. Sıcaklık kinetik enerjiyi değiştirdiği için etkilenebilir. Lütfen dikkatli olalım. Bir ökaryot hücrenin içinde yüzde yirmi glukoz, yüzde yedi kalsiyum, yüzde altmış su, yüzde on beş protein bulunur. Hadi bir tane ökaryot hücre çizelim. yüzde yirmi glukozu varmış, yüzde yedi kalsiyum, yüzde altmış su, yüzde on beş de protein varmış. Sonra hücre dışında da yirmi glikoz, sekiz kalsiyum, şöyle yapalım. yüzde otuz su var ve yüzde dokuz protein var. Burada her bir molekülün hücre içinden hücre dışına doğru taşınma şeklini sormuşuz. Şimdi hocam bak. Glukoz zardan geçebilir mi? Geçebilir. yirmiye yirmi ne olacak? Eşitliği bozacaksın. Eşitliği bozman için ne yapman lazım? Aktif taşıma yapman lazım. A T P harcaman lazım. yüzde yedi kalsiyum, yüzde sekiz kalsiyum. Hocam kalsiyum zardan geçebilir mi? Evet. Azdan çoğa doğru hareket edecek. Yine aktif taşıma yapman lazım. Hocam su ne içeri girerken ne dışarı çıkarken A T P harcamaz. Tamam. Bu ozmozdur. Sakın yüzdeye bakıp aldanmayın. Yani yüzde otuza yüzde altmış da deseydi suyun hareketi ortamların ozmotik basıncı ile ilişkili olduğu için burada sakın su için A T P harcanır demeyin. Tamam.
Geldim yüzde on beş protein yüzde dokuz. E hocam çoktan aza geçiyor, difüzyon mu? Olur mu öyle şey? Ökaryot bir hücrede zardan geçemeyecek büyük moleküllü bir madde dışarıya atılırken neyle atılır? Egzositozla atılır. Unutmayacaksın, koful içerisinde egzositozla atılır. Şuraya bir dipnot daha yazın lütfen. Gazlar için de enerji harcanmaz arkadaşlar. Gazlar için de enerji harcanmaz. Mesela ben buraya beş işte oksijen yazdım, yirmi oksijen yazdım. beşten yirmiye şey mi diyeceğim, aktif taşıma mı diyeceğim? Hayır hocam, gazlar sıkıştırılabilir. Gazlar ve su için arkadaşlar A T P harcanmıyor böyle hücrede madde alışverişlerini gördüğünüz zaman. Tamam. Devam ediyorum. Yoğunluğu bilinmeyen bir çözeltiye bırakılan bir bitki hücresinin hücre zarı ile çeperi arasındaki mesafe giderek artıyormuş. Hmm, şimdi mantık olarak benim şöyle bir hücre zarım olsa, bu da çeperim olsa, zamanla şu aradaki M kadar mesafenin artması demek ne demek? Bu hücrenin su kaybetmesi demek. Çünkü çeper çok öyle hareket etmeyecek. Sert, rigid, katı bir şey. Ama su kaybettiği zaman bu hücre ne olacak arkadaşlar? Böyle bu şekilde büzülecek. Yani bakın burada M iki olsun. Bu M bir M iki arasındaki fark giderek artacak. O zaman hocam hücrenin içerisine bırakıldığı çözelti hücreye göre nasıldır? Hipertoniktir. Yani hücre çok yoğun bir ortama bırakılmış. D ortam, büyük D hücre ve hücre ne yapmış arkadaşlar? Su kaybetmiş. Hücre su kaybeder, büzülür. Hatta plazmoliz olmuş hocam. Tamam. Peki hücrede gerçekleşen bu durumu tersine çevirmek için yapılması gereken şey nedir? Tabii ki hipotonik ortama bırakmak. Hipotonik ortama bırak. Ne olacak? Deplazmoliz olacak. Deplazmoliz yani büzülen hücre su alarak eski haline gelecek. Hatta deplazmolizden sonra ısrarla hücreye göre hipotonik bir ortamda bırakırsan turgor basınç oluşacak. Tamam. Hemoliz olur mu? Olmaz hocam, ne yapıyorsun? Hemoliz olmaz. Neden olmaz? Çünkü bu bir bitki hücresidir. Bitki hücresinde ne var? Bitki hücresinde çeper var. Çeper hemolize engel olur, tamam mı? Çeper engeldir, hemoliz olmaz. Farklı çözelti ortamlarına konulan hücrelerde meydana gelecek değişimleri göstermek için hazırlanan deney düzeneğinde bir havuç aynı ağırlıkta üç eşit parçaya bölünüyor ve ölçülen değerler not ediliyor. Bakın havuç parçalarının ilk ağırlığı not ediliyor. Bu ilk ağırlık. Daha sonra üç eşit parçadan her biri yoğunlukları bilinmeyen bir, iki, üç çözeltilerin bulunduğu ortama bırakılıyor ve bir gün sonra havuç parçalarının ağırlıkları ölçülüyor. Deneyin sonunda elde edilen verilere bakalım ve grafik çizelim demişler. Şimdi bakın.
bir, iki, üçüncü çözelti ortamlarının isimlerini ve konulduğu ortama göre havuç parçalarının içindeki hücrelerde meydana gelen değişimleri açıklayın. Hocam başlangıçta hepsi şurada değil mi? Hepsi burada. Güzel. Peki başlangıçta hepsi buradayken bir gün sonra bakın bu ağırlık olarak azalmış. Bu ağırlık olarak artmış. Bunun ise ağırlığı değişmemiş. Hmm, o zaman şöyle bir şey mi olmuş? Elimde hocam üç parça ne vardı? Havuç vardı. M bir, M iki, M üç ağırlığında. Sonra ben birinci parçayı attım. İkinci parçayı attım. Üçüncü parçayı attım. Ve bir gün bekledim. Bir gün bekledikten sonra birinci parçanın ağırlığı azalmışsa demek ki bu parça su kaybetmiştir. Doğru mu? O zaman birinci parçanın konulduğu çözelti hipertonik çözelti. Çok yoğun bir çözeltiye koyulmuş ve bunun içerisindeki hücre plazmoliz olmuş hocam. İkinci hücreye bakıyorum. İkinci hücre normalin üstüne çıkmış. Demek ki ikinci hücre su almış. O zaman ikinci hücrenin bulunduğu ortam hipotonik çözeltidir ve çözelti su almış. Tabii ki deplazmoliz demeyeceğiz. Çünkü plazmoliz olmadan deplazmoliz olmaz. Ne olmuş hocam? Muhtemelen turgor basınç olmuş, su almış. Üçüncüye baktığım zaman ise üçüncüde bir değişiklik olmamışsa üçüncünün içine konulduğu çözelti izotonik çözeltidir. Ve karşılıklı bir şekilde, hani madde alışverişi olmaz demeyin izotonik çözeltilerde. Madde alışverişi dengeyi bozmayacak şekilde olur diyeceksiniz ve bu sayede soruyu çözmüş olacaksınız. İç içe geçirilmiş üç farklı ortamdan A ile B hücre çeperi ile ayrılmış. Yani bakın şurası hücre çeperi, şöyle yazalım. B ile C ise hücre zarı ile ayrılmış. O zaman burası da hücre zarı. A bölmesine glukoz, maltoz, amino asit. Hemen A bölmesine glukoz, maltoz ve amino asit yazıyorum. C bölmesine ise nişasta ve magnezyum çözeltisi konulup beklenmiş. Sonra A bölmesine lugol damlatılmış. Yani iyot damlatılmış. Şöyle A bölmesine de iyotumuzu damlatalım. Tamam. Şöyle kırmızıyla boyadığım şey iyot. Peki hocam, A, B ve C bölümleri arasında gerçekleşecek madde geçişlerinden sonra maddelerin dağılımı hakkındaki son durumla ilgili yorumu yazınız. Buradaki mantık şu. Hücre çeperi tam geçirgen, hücre zarı yarı geçirgen. Ben bu hücre çeperini buraya bıraktığım için, yani A ile B arasına bıraktığım için hocam bu glukozda, maltozda, amino asitte bir kere geçiş yapacak. Yani aslında glukoz A'da, maltoz A'da, amino asit A'dayken glukoz B'ye de geçecek. Hatta orada hücre zarı var, C'ye de geçecek.
Maltoz B'ye geçecek ama C ortamına geçmeyecek. Neden? Çünkü maltoz büyük moleküldür. Hücre zarından geçemeyecek. Amino asit B'ye de geçecek, C'ye de geçecek. Çünkü glukoz gibi küçük molekül. Geldim nişastaya. Nişasta büyük molekül hocam. Hücre zarıyla da ayrılmış. Sadece C ortamında kalacak. Magnezyum mineraldir. C'den B'ye, B'ye, B'den de A'ya geçecek. Harika. O zaman dağılımları yaptık. Hangi bölmelerde renk değişikliğinin olmasını beklersiniz? Hocam renk değişikliğini hatırlar mısın? İyot nişasta ile mavi mor renk alıyordu. Şimdi iyot da magnezyum gibi bir mineral değil mi? O zaman iyot ne yapacak hocam? A'dan B'ye geçecek, B'den C'ye geçecek ve C bölgesinde nişasta ile karşılaştığında bir anda burası mavi mora boyanacak. O zaman nişasta hiçbir yere geçemediğinden sadece C'de kaldığından C bölmesinde renk değişikliği olacak. Çünkü iyot tek başına renk değişikliği yapamaz. Nişasta ile bir arada olması lazım mavi mor renk oluşabilmesi için. Son sorumuz, görselde bir hücrede gerçekleşen madde alışverişinin temel özelliklerinden bahsedin demiş. Burada pinostik cep oluşmuş, pinositoz olmuş hocam. Burada da dışarı doğru yalancı ayak oluşmuş, fagositoz olmuş hocam. Fagositozla katı büyük parçacıklar, pinositozla sıvı içerisinde bulunan sıvı moleküller alınıyor ve ne ile alınıyor? Kofulla alınıyor. Bu ikisine birden endositoz deniyor. Peki endositozla alakalı temel özellikler nelerdir? Hocam bir kere koful içerisinde, koful içerisinde madde alınır. Doğru mu? Koful bir organel olduğu için ve prokaryotlarda zarlı organel olmadığı için prokaryotlarda görülmez. Bu reaksiyonlar olurken enzim kullanılır ve A T P harcanır hocam. Bir de zardan zar eksilecek. Yani zardan geçemeyecek bir molekül şu şekilde ne olacak? İçeri alınırken o koful hücre zarından yapılmayacak mı? O zaman zarın yüzey alanı azalacak, tamam mı? İşte bunlar arkadaşlar endositozun temel özellikleri. Mesela egzositoz deseydi koful içinde madde atılır. Prokaryotlarda yine görülmez. Yine enzim ve A T P söz konusudur. Enzim kullanılır, A T P harcanır. Ama bu sefer zarın yüzey alanı artar derdiniz. Neden? Çünkü zardan şöyle bir maddeyi atarken o koful zara eklenerek atılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla zara zar eklendiğinde egzositozda hücre zarının yüzey alanı artar. O zaman size şöyle uzun yoldan da bir soru sorulabilir. İşte bir madde alışverişi sırasında zarın yüzey alanı artıyor ya da azalıyor şeklinde cümleye girerse ne diyeceğiz? Azalıyorsa endositoz, çünkü koful oluşmuş içeri doğru.
Artıyorsa egzositoz, koful zara eklenmiş diyeceksiniz. Bu şekilde de soruyu çözüp çok güzel bir not alacaksınız. Evet, kazanımlarla alakalı en azından birinci ve ikinci senaryoda var olan soru tiplerinin tamamına yer vermiş bulunmaktayız. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize yazılılarınızda başarılar dilerim.